Evet çocuklar, Okan Hoca ile Kolay Türkçe kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugünkü dersimiz söz sanatlarından benzetme. Evet, bugünkü konumuz benzetme. Benzetmeye niçin ihtiyaç duyarız? Evet, benzetme aralarında ilgi bulunan iki şey arasında zayıf olanın güçlü olana benzetilmesiydi. Zayıf olanın güçlü olana benzetilmesiydi. Bakalım. Elma gibi yanakları kıpkırmızıydı. Elma gibi yanakları kıpkırmızıydı. Evet, yanaklar elmaya benzetilmiş. Elma kıpkırmızı. Evet, yanaklar da kıpkırmızı. Peki, burada bir benzetme var. Çocuğun yanakları kırmızı elmaya benzetilmiş. Elma gibi yanakları kıpkırmızıydı. Benzeyen kim, benzetilen kim? Zayıf olan hangisi, güçlü olan hangisi? Zayıf olan, kırmızılık özelliği az olan. Güçlü olan, kırmızılık özelliği çok olan. Sanırım zayıf olan kız çocuğunun yanakları. Evet, güçlü olan ise kıpkırmızı elma. Kömür gibi kara gözler. Kömür gibi kara gözler. Evet, gözler kömüre benzetilmiş. Güçlü olan hangisi? Kömür. Gözler kömür kadar kara olamaz. Benzeyen zayıf olan yani gözler. Benzetilen güçlü olan yani kömür. Evet. Benzeyen gözler, benzetilen kömür. Siyahlık yani karalık konusuyla alakalı bir benzetme yapılmış. Kime benzetiliriz? Zaman zaman söylenir bu. Dayımıza, halamıza. Evet, maşallah dayısı gibi yakışıklı, halası gibi pek becerikli. İşte benzetmenin günlük hayatımızda kullandığımız bir yansıması. Benzetilen dayıya benzetiliyoruz. Halaya benzetiliyoruz. Benzeyen biziz. Karıştırmayalım. Benzetilen, benzetiliyoruz. Kime benzetiliyoruz? Dayıya veya halaya. Aklımızdan çıkmasın. Evet. Benzeyen zayıf olan. Biz. Benzetilen güçlü olan. Dayımız veya halamız. Bu özelliklere daha çok sahip olan kişi. Evet. Benzetme yönü ortak noktamız.
Evet, yüzümüz, gözümüz, saçımız, saçımızın rengi, becerikliliğimiz, yakışıklılığımız. Evet, benzetme edatı genelde gibidir. Kadarın da kullanıldığı olmaktadır. Ali aslan gibi kuvvetli bir çocuktu. Benzeyen Ali, benzetilen, değil mi? Benzetiliyor. Kime benzetiliyor? Aslana. Çünkü aslan güçlü gibi edatımız, benzetme yönümüz, konumuz ise kuvvet yönünden benzetiliyoruz. İyi şeylere benzetildiğiniz nice güzel günlere çocuklar. Hepiniz yıldız gibi dünyayı aydınlatıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.